Oo, Asol var karşımızda. Kötü oynadığımız zaman yeniyor yine. Kötü oynadığımız zaman lose arkadaşlar. Direkt lose diyoruz yani. Adamı uçarken falan bir Q eskalarsam geçiyorsun. Direkt üfle üfle kesiyor bize. Stun'ı kullanmayacağız. Uçarsa basacağız sadece. Hmm, güçlü çar ya. Hmm. Bizim İngilizce bu kadar. Sapteşecektim de neyse oynayalım ya. Serhat maçında eğleniyordum da kötü oldu yani. İki mit, Ezreal, Tal, şey, Talya falan çok garip bir oyun oldu yani. Ne güzel oynuyordum adama karşı. Güzel de eğleniyordum. Top beynimiz var. Çok lose kokuyor ya. Adam büyük ihtimal Ambessa o tipi alamadı. Vayne aldı. Öyle gözüküyor. Bakalım mı? Sevmediğimiz şeyler yaşanıyor. Vayne. Yo, Vayne oynuyormuş. Vayne o tipiymiş adam. Garip. O milyonu almak zorunda ama. Vurduk değil mi? Vurduk. Ortada range yüksek mi bu çan? Chat? Acele ettik. Etmesem daha iyi. Cin gibi ha, iyi oynuyor. Çok vuruyor lan. Nasıl yenebiliyor? Garip. Uçtu. Ee. Bana bir şey inşallah. Yeniyoruz gibi ya sanki. Ne diyorsunuz? Kaç var mı? on iki, on iki. Okey. Ne vurdu herif lan chat ha? Fena vurdu ha. Maalesef bitti galiba herifin ya. Öyle gözüküyor. Kesemez miyiz ya bunu? Canı çok az. Bir gelin lan.
Adam çıktı gitti ya bir canla. Ulan Jax gelsen iyiydi be kanka. Neyse. Yani bir farm gerideyiz, o da şu minyon. Mecbur bırakacağız böyle. Bot niye ölüyor? Güzel. Kötü değil. Aslında gank gelse iyiydi ya. Counter jungle mı yapmış? Aldık mı onu? Alamadık. Saymadım. Hmm, o push oynayacak ya. Ne almış? Defter almış o da. Güzel. Jax'tan mı öldü botta? Jax birebir mi? Ne oldu lan? Jax birebir Brahman mı öldü? Dive atıp ölmüş. Var mı istiyor ya. Güzel. Ama bunu buraya aldırmayacağım. Bunu fena darlıyoruz. Alamadı. Adam keskin. Oynayamaz mıyız ya? Ne dedim herif de. Güzel. Lane'i kaybetti adam. Yandık lane'i. Lane'i kazandık. Güzel. Darlayalım mı? Tam kesin. Atalan geliyor. Geliyorum ben de. Güzel. Yok mu bir şey? Yok mu bunda bir şey? Oynarız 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 oynarız. Buna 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 buna. Abi bu ne? Gözünü seveyim. Fena bir bot tif yedik ya. Niye öyle oldu? Ha? Bariyeri varmış adamın. Dost lan mı adam ya?
Jax ne yapıyor ya? Neyin peşinde bu adam? otuz sekiz yirmi sekiz farm. Oğlum niye insanlarla oynayamıyorum ben ya? Bir maç kazanınca hemen böyle dikkat garibesi veriyor. Niye öyle? İyi oynadık ya şimdi. Bir maç bir maç kazandık, iyi oynadık, hemen maymun verdi. Anında yani. E, itelim de hızlıca bari. Jax'a yardıma falan koşarız. Yazık günah ya. Flash'ta attık yani şey olmasın diye. Flash'ta attım ölmesin Bartı'yı da yemedi yani. Aldın mı kanka orayı? Tamam. Kestim ama mesela kesmiş güzel. Bunun flash yok. Ejder istiyor adam. Adam safe oynuyor. Adam bir şeyler peşinde ama neyin peşinde bilmiyorum ya. Talona bakmak istiyorum ama bakamayız. Asolo gelir. Neyse. Bir bot difiyoruz arkadaşlar. Hem de öyle böyle değil ya. Bunun bariyeri yine geldi. Bunun bariyeri olsa oraya kesse ölmese oynardık. Çok güzel oynadık oraya. Yardım etmeseydim daha iyiydi aslında. Salsak adam iyiydi yani. Ona mana atacak bence. Bart lazım arkaya bir yere. Ne diyorsunuz? Şöyle Bart açacağım. Lan gelecek bence bize ya. Adam farm da alamadı. Güzel. Flash yok. Keseriz kanka oynarsan. Oynamak istemiyor. Neden bilmiyorum. Okay. Okay, niye öyle sürekli ya? Aha güzel. Abi az önce bariyer basmamış mıydı bu ya? Oha şey mi kurtardı? Aa adamı şey kurtarmış. Şaka gibi. Geliyorum kanka. N T. N T N T şuraya mısın? Kesebiliriz ama tavanı görmüyoruz. Yetişemedik ya. Bot fena uzuyor. Brown aldığı ürün fena defansif şey sağlıyor galiba. Kaç kanka? Gelirse keseriz. Oynarız. Ben oynamak istiyorum kanka.
Nerede o? Burada bir yerde mi? Şuraya bakamam mı kanka? Ne yapıyor ya? Oradan geziyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Garip oynuyor. Tamam istiyor. Tamam, buraya tamamına yardım istiyor adam galiba. Keseriz ya. Güzel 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 V P. Oynarız. Girme geç. Okey, güzel. Güzel. Oynuyoruz mu buraya? Allah bu ne? Hemen geç, güzel. Güzel, tuttum onu da. Buna da. Oyna kanka. Çok iğrenç oynamadık mı? Çok iğrenç oynamadık mı? Aha aha aha, bir şeyler bir şeyler hadi. Yat oğlum. Çok clean, çok clean, çok clean. Fena clean. Paraya bak. Fena clean, fena clean chat. Olabilecek en iyi oyun oynadık. Öyle diyeyim ben size. Çok iyiydi be. Helal lan size çocuklar. Bard çok iyi oynuyor. Bard, you are monster. Helal olsun çocuğa. Helal olsun. Çok iyi oynadı. İyi korudu, iyi hilledi, iyi önümüze geçti. on numara oynadı çocuk. Fena dilendik bir canla. Barda bak, bar, barda yazar ya. İyi oynadı çocuk. on numara oynadı. Ambessa tek başına kurt mu aldı? <laughs> Şaka gibi. Kurt almış tek başına. Hadi koşarız. Koşuyorum oraya. Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum. Gel kanka. Güzel. Buraya alacağım. Bir de koruyayım. Kanka. Ama kuleye vur bari hadi. Kuleye vur. Madem o kadar zorladın. Vur abi. Dive'larız gelince. Gelirse dive'larız da gelmedi. Okey, oynayabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz buraya. Bir can adam geliyorum. Geliyorum kanka. Ben oynayacağım, ölmemiş. P P. P P P P geldim buraya. Varsa bir şeyler. Bakalım tamam. Tamam yok, okey. Bu kuleye vur. Oynuyoruz mu?
Geldim kanka, oynarız. Riskli işler yapıyoruz ama hadi bakalım. Ejder al. Burada mı adam? Yetişemeyiz ona ya. Bu kaldı. Ne yapıyor ya? Oynarız. Oynarız, oyna. Jax istemiyor mu? Okey, isteme Jax. Oynardık. Base'i koyalım. Para güzel, para var üstümüze. Harcayalım. Koşacağım ben full ya. Asol late scale. Dikkat etmemiz gerekiyor. Biz fediz ama Asol de toparlayacak yavaştan. Bizi keser mi mesela, onu düşünüyorum şu anda. İnşallah kesemez. Teleportu mid atmadan pişman olmam inşallah. Takasa girme Corki. Bunu oynayabiliriz bak. Abi sen nasıl bir çarsın ya? Hı. Anladım abi. Ama biraz fazla iyi oynuyoruz ya. Bu elo biraz hafif geldi bize. G M'ye çıkalım. Western Master'ları çöp. Vallahi çöp. Mid'i yendik. Oyunu domine ettik. Daha ne yapacağız arkadaşlar yani. Daha bunun üstü yok. Asol orada, alacağım buraya. Teleportu varsa ölürüz. Bilmiyorum. Info almıyoruz. Hiç sıfır info oynuyoruz. Abi biraz hayırlı olsa iyiydi. Park güzel oynuyor. Ambessa gelirse ultisi yok, kesemez bizi. Flash'ım var, kaçarım. Flash atarsa öldürürüz ama ilk kuleyi almışız zaten. Güzel. bin üç yüz diyor. Aha attı T P. Ne bunu? Güzel. Flash falan attı. Güzel. Bayağı tilt olmuş ya. Fena kudurttuk. İtem bitti. Mejai mi bu mu? Bence Mejai almayalım ya. Alalım Mejai'yi. Yok, riskli almayacağım. Maç çünkü lose'a her an lose'a gider. Tek küçük hareketimiz lose'a gider. Asolleri var. Riske atmayalım. Mejai de alınabilir ama bizimkiler trollüyor gibi. Yok, trollemiyorlarmış. Kes abi onu. Aha, Asol var burada. Güzel. Jax öldü. Buraya koşarsak oynarız. Okey, gel. Çok kötü oynadık.
Ha ben niye bu Q failledim? Flash'ı failledik neyse. Bok gibi oynadım. Neyse kes ikisini de okey oldu. Adamlar bizi görünce kaçacak delik arıyor. Alalım abi. Mejai'yi alsak daha iyiydi. Flash'a gerek kalmazmış. Mejai'yi de kasarmışız ama flash yokken Mejai'yi de nasıl olur bilmiyorum. Buraya oynasak mı Jax'la ya? Buraya ne bileyim Jax? Ne oldu bu? Adam öldü kanka. Oynarız be. Bak bakalım orada mı adam? Buraya vardığımız yok değil mi? Son bitti. Zorlama kanka. Buraya gel kanka buraya. Görmüyor beni. Anlamayacağım. Ya. Çok hızlı herif. Ne bu hız? Ne bu hız? Öldük. Çok hızlı koşuyor. Kaçamıyorum. Nasıl bu kadar hızlı koşabiliyor ya? Benden nasıl bu kadar hızlı arkadaşlar? Ben dört yüz on altı koşuyorum. üç yüz doksan koşuyor. Yok dört yüz on beş koşuyormuş. Yok üç yüz doksan beş koşuyor. Adam benden hızlı. Çok garip. İnanılmaz garip bir olay. Yetişti. Bard'ı kurtarmaya çalışmasak ölmezdik. Salsaydım onları keşke. Keşke salsaydık. Kule de verdik burada bedavadan. Çar ne kadar mobil ya. Yetişti bize. Yetişemez düşündüm. Slow atma var ama yetişiyor. Teleportumuz var ama atsak ne atmasak da. Buraya oynarım ben. T P'm var kanka. Botu verdik mi? Hmm. Bizim Vayne ne yapıyor ya? Bir saattir Ambessa kesiyorum ben. Vayne niye bu kadar geri? Vayne kanka bir şeyler yapman gerekiyor senin bence yani. Ulti bas bir şey bas. Ya. Oyna bunu. Yok mu bir şey? Biraz garip bir olay yani. Ambessa mesela altı kere ölmüş. Bizim Vayne yok oyunda. Yani kaç kere kesmemiz lazım Ambessa'yı? Kaç kere kesiyor? Şimdi beklese kesiyor ben Ambessa. Neyse Rabadon alınca ben onu tekleyeceğim arkadaşlar. Değil mi? Tek atacağım. Bir koyacağım. Böyle önde seke seke koşuyor böyle. Tekerken bir anda ölecek. Ben şeklimi yapacağım merak etmesin. Ha, oynarım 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 oynarım. Robin. Hızlıyız lan bayağı. Allah Allah nasıl yetişebildi adam bize bu hızlıyken. Aha geldim geldim. Görüyormuş bizi.
Oynayacağız mı? Vur buna. Vur bana vur. Tek yedi. Aha. Ha bok yedik. Terse koştum. Herkes flash atıyor kafamıza. Okey. Corki yok. Vayne yok. Vayne. Bro. Bir şeyler lazım ya sanki bize. Vayne main lazım gibi ama. Corki atlar, atlayamaz öyle talon. Aha, atladı, vur talonu. Vur talonu. Corki. Vur onu talonu. Süper, onu da vur, onu da vur, onu da trollüyor. Biraz Vayne'in böyle bir şeyler yapması gerekiyor bir şey hissediyorum. Sizde var mı hissiyat? Meca'yı alsak bu arada geçmiş olsun yani. Yani rakipte bir Ambessa var. Sürekli bize oynayan falan. Bir şeyler yapmak için sürekli canım çıkıyor benim. Bana kesin bunu öldü öldü. Trollüyor trollüyor trollüyor. Teleport attı ya. Corki falan trolledi. Ambessa ulti multi atıyor. Tamam güzel, T P açacağım. Geliyorum. Öldü. Geber kanka. Geber kanka geber. Böyle de oynarım. Asona flash yok bu arada. Abi adam direkt bize geldi ya. Buz köpek gibi koşuyor üstümüze, flash gitti neyse. Arkamda birileri var zannediyorum. Bizimkiler satmış gitmiş çoktan. Oynardım o midde yine. Aha yardım. Kanka ne istiyorsun sen benden ya? Anlatsana bir, ne istiyorsun? Ne istiyorsun kanka benden sen? Kuduz köpek gibi kovalıyor. Kudurmuş kudurmuş. Rabadon bitti kanka. Ben şimdi senden bir şey isteyeceğim, merak etme. Atakan varmış burada. Benim üstüme koşuyor herkes. Süper. yirmi üç gold. Dead cap. Sonra G G. Tamam. Dead cap ya bebeğim. Anlarsın ya. Bir topa çık. Ben middeydim, sen geldin. Ping atıyorsun. Özür özür hareketler yapma. Ben topa çıkamam. İlla yürüyeceğiz mi oraya? Neyse. Alsın kuleyi ya. Ama tutamayacağız. Benim Ghost Flash falan var. Hani oyuna katkısı altı kill. Bunun sekiz kill. Oyunda yok benim yani niyeyse. Ben bunu dümdüz teklerim. Raylamış ama dümdüz teklerim ben bunu. Devam eder mi buraya? Ederse teklerim. Uçup gitmiş herif. Burada biraz Asol var ama nereye uçtu acaba?
Oynamaz mıyız? Düşmüş herif. Sonra düşmüş, okey. Geliyorum kanka, dikkat et. Evet, geliyorum. Bunda flash'ı var. Herkesin flash'ı var. Niye böyle oluyor arkadaşlar ya? Herkes flash atıyor. Hı? Dokunuyoruz flash, dokunuyoruz flash. Kes bunu ya. Kesebilir mi? Vayne farm bırakırsa. <laughs> Vayne farm'a vuruyor. Adam orada kapışıyor, Vayne farm'a vuruyor. Evet. Güzel. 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 Şunu mu alsak? Ne alsak ya? Herkes bir flash tuşuna basıyor. Chat, ne yapacağız? Ha? Bizim flash town aldı. Biz de onu aldık. Neyse bakalım. Çok lose duruyor ya maç. Ejder'i almamız lazım. Bana Bard lazım ya. Bard, I think I need you. Can't playable. Playable değil yani kanka sensiz. Can't playable yani, anladın mı? Unplayable da can't yazdık. Çünkü bizim İngilizce o kadar yani. Osuruktan teyyare. Ona bir koysam var ya direkt ölür. Ha, geliyorum buraya. Ölsene kanka. Bak Braum'u gördünüz mü? Orada kalkanla şey yaptı. Ölsene Braum sen kanka. Hadi geber kankam sen. Nefes al gel. Sen bir dinlen gel kanka. Yani dinlen gel. Adam yarım kalkanıyla bize blok koydu. Eğer siz niye ejder'de buraya gelseniz oğlum. Bu gold hello mu ne bu? Öldük. Öldük ya. Bro why dört dragon? Niye dört kişi dragon acaba ya? İnsan merak ediyor. Ben Zhonya alacağım maç. Fena Zhonya koktu burası yani. Kafamıza Ambessa ulti basıyor, tek atıyor. Ben gelseler kuleye alsak, Günter alsak. Neyse Jax sokmuş galiba. Ölme kanka, kaç. Aha adamı gate attı. Aha! Çok pislik ya, yakalayamaz onu Ambessa değil mi? Yakalayamaz aynen. Bard çok kabısın kanka. Vayne ne yaptı, öldü. Vayne de pek işe yaramıyor ya. Asol fed oluyor.
Asol fed oluyor. Ben buraya vermem. Buraya vermem kanka. Tamam bir baron bakalım ya bence. Flash'ım var. Zonya'm var. Her şeyim. Ay geldim geldim. Oyna oyna oyna. Oyna bu köpeğe. Oyna bu köpeğe. Bütün tuşlara basıyor. Flash'ı da yok onun. Oyna. Geber kanka. Yat aşağı. Güzel güzel güzel. Amit gidiyor. Amit gitmez inşallah. Hadi oynayalım abi buraya yardım. Oynarız. Geldim geldim geldim. Öf! Aa vuramadım. Oynayalım buraya. Yanarak ölmek istemiyorum. Öl- çünkü execute atıyor. Oyna buna. Güzel. Neyse sal. Baron baron. Neş. Burası Neş. Neş. Şunu alalım. Bir pusalım kanka. Oynayacağım buraya. Tek yedi. Güzel oyna. Oyna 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 oyna. Oyna. Stun'ım da var burada, bir daha oynarım ben buraya bir daha. Buradan vardı falan var ama oynarız ya. Oynayacak mı mesela buraya? Asol falan. Güzel güzel V P. Para lazım ya. yüz elli dokuz. Bro salsana bir. Salsan da kanka. Sen kim getirdi kim busladıysa parasını vereyim de kanka. Bir daha buslamasın ya, olur mu? İğrenç herif. Saat base atacağız diye. Zhonya alacağım. İki tane kamp salmıyor herif. Sanki taşıyor bana oyunu ya. Sanki bana oyunu taşıyor ya adam. Adamın jungle'ını kestim. Braum'u yakaladık. Lucian ultisi yedik. Asol'ü baskıladım şurada. Oynayamadı Asol hiçbir şekilde. Adam bize iki tane kampı fazla görüyor.
Gelirim kanka, gelirim kanka. Oyna oyna oyna, yardım yardım yardım. Yardım yardım bir şey yok mu? Yokmuş abi. Canlara bak, Allah için canlara bak. Canlara bak, çıldıracağım. Şu, şuna yok mu şey? Oynasana Bard. Canı yokmuş Bard'ın. Haydi abi. Adamlar satıyor hadi. G G. G G. Herkes her şeyi bana attı. Vayne ne yapıyor Vayne? Buraya bak Vayne. Kes abi şunu. Neyse ent ya. G G. Kazandık ya. Adamlar ezik. Kazandık yani. Kafama on beş kişi attı adam, okey yani. Vayne farmı alsaydı. Vayne çok mutlu şu anda bedava win aldığı için. Vayne top yapma kanka bir daha rica ediyorum. Ben taşımak istemiyorum çünkü yani. Hiçbir fight'ta yok, hiçbir yerde yok, hiçbir işe yaramıyor adam. Vayne top yapıyor. Yolun sonu ya. Speed push yapıyor. Zaten maç bitmiş yani. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten kazandık oyunu yani. Gerçi sadece Bard hak etti burada ama yüz elli E P olduk. otuz dört K. İyi, Most Damage de bizde. Asol de güzel oynadı burada ama yani Vayne'i görüyor musunuz abi? Çocuğu ben raporlayacağım. İnşallah permaban yer bu adam. Just permaban this guy don't know how to play a game diyelim. Çünkü oyunda yok, hiçbir şey yapmıyor. Kule alıyor. Onun aldığı gold da kullanamıyoruz. Yine yok çünkü.